Herkese merhaba arkadaşlar, ben Güneş. Bugün sizlerle bir çekiliş videosu çekeceğim. Bu çekiliş videosunu aslında neden çektim? Düşündüm ve çok gördüğüm bir video sayılıyordu. Ve bu yüzden çekiliş videosu çektim. İlk başta bildirmek istedim ki bu çekiliş videosunda bazı hediyelerim çok minik. Çünkü nasıl desem ama anlatamadım şu an, tabii ki de minik. Büyük çekiliş videosunu aboneyi geçince yapacağım. Aboneliklerimiz geçtiği için, yani benim bir belirlediğim rakamı geçtiği için bu yüzden küçük yaptım. Ama bazıları büyük. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak böyle bir hediyem olacak. Küçük bir hediye ama içinde güzel bir şey var. Sonra yine böyle bir hediyem var. Bu da güzel bir şey aslında. Böyle bir hediyem var ve bunları iple bağlamıştım ben. Güzel olsun diye. Güzel olmuş. Bunun da işe yarayan bir hediye olacak. Bu hediye bence çok işinize yarayabilir yani, öyle diyelim. Sonra bu hediye de çok işinize yarayacak. Bunu ben çok özenli olarak yaptım aslında. Ama bağlaması birazcık zor oluyor iple. Sonra böyle bir hediyem var. Bunu da yine yaptım. Bu galiba rekoru kırınca olabilir. Ve böyle büyük bir hediye var. Zarf gibi bir şeyin içinde. Bu hediyenin içinde büyük bir hediye var aslında. Evet arkadaşlar, bu kadar da, evet çok azdı. Dediğim gibi kafamdan belirlediğim bir sayıya ulaşınca büyük hediyeler tabii ki de bekliyor. Abone olursanız bu büyük hediyeleri görebilirsiniz. Öyle küçük bir ipucu verirsem mesela kocaman bir oyuncak. Mesela diyelim ki okul eşyaları, onun gibi büyük hediyeler olur. Ama abone olup yorum yazıp beğenirseniz böyle olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.